Eyvah, kırıldı.
Kitabı daha iyi görebilmek için ışığı biraz çevirmeliyim. Olmuyor. Bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba Vinç. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Ben inşaatta çalışıyordum.
Aa, bir sorun var. Dönemiyorum. Eyvah, kırıldı. Bir tamirciye gözükmelisin. Tavsiye için teşekkürler.
Hmm. Anlaşıldı. Buna daha yakından bakmalıyım. Aa. Şimdi vincin bağlantı kısımlarını ölçmeliyim. İşte bu cetvelle. Evet. Burada her şey yolunda gözüküyor. Şimdi de diğer taraftan bakalım. Hmm, şimdi anladım. Sorun bağlantı mekanizmasında.
Bu çok zor gözüküyor.
Merak etme benzinlik. Ben bunun üstesinden gelebilirim. Benim bir tornavidaya ihtiyacım var.
İşte buradayım.
Hadi başlayalım. Şimdi de biraz alt kısımları sıkıştıralım.
Oy, başım çok dönüyor. <laughs>
Çok az kaldı. Biraz sık dişini. <laughs> Hemen kontrol edelim. Bir çekice ihtiyacım var.
İşte buradayım.
Şimdi bağlantı kısımlarını yerine oturtmalıyım. İşte oldu.
Çak beş.
Şimdi de mekanizmayı yağlamalıyım. Şimdi de bu tarafı yağlamalıyım. İşte hazır. Hadi kontrol edelim.
Her şey mükemmel çalışıyor. Vinç, bizi kaldırır mısın? Evet, bizi kaldır. Olur tabii.
Ne kadar yüksek. Her yeri görebiliyorum. Alet masasını görebiliyorum.
<laughs>
Ben de istiyorum. Memnuniyetle. Ne kadar eğlenceli. Buradan herkese el sallayabilirim.
Çocuklar, vincin daha inşa etmesi gereken bir ev var. Onu meşgul etmeyin.
Ah, doğru ya. Beni inşaatta bekliyorlar. Teşekkürler Vinç. Yine bekleriz. Güle güle. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Ben de gidip lambamın neden dönmediğini kontrol etmeliyim. Güle güle.